Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 56 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Aşağıda 24 birim kareden oluşan dikdörtgen ve dikdörtgenin içerisine çizilmiş doğru parçaları x ve y açıları gösterilmiş. X ve Y açıları. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şurası y ise şurası da y midir? Evet, iç ters açıdan. Evet, şimdi bu x'te sıkıntı var. <laughs> Şimdi bu x'in sırt kısmına Mustafa'nın m'si desem. Tamam, sorun değil. O zaman burası da Mustafa'nın m'si midir? Evet hocam. Tamam, niye sırt kısmına m dedim? Çünkü x açısı çok geniş. Onu köşelere çekemem. Şimdi arkadaşlar ne istiyorsun benden? Tanjant x istiyor. Dur, dur, dur. Tanjant x demek eksi tanjant m mi demektir? Evet hocam. Çünkü niçin? Bunlar birbirini 180'e tamamlıyorlar. 180'de isim değişmez. Sinüsler artı, diğerleri hepsi eksidir. Bunu unutmayın. Tamam. Yani tanjant x eksi tanjant m'ye eşittir. Tanjant m de karşı kaç birim? 4 birim. Komşu o da 1, 2, 3, 4, 5 birim. Yani 4 bölü 5. <laughs> Tamam. Ama nasıl 4 bölü 5? Eksi 4 bölü 5. Güzel. Bir de diyor ki kotanjant y'yi bulunuz. Hemen kotanjant y'yi de bulalım. Kotanjant y arkadaşlar şu üçgene odaklanın. Hemen bunu da morla çizeyim. Şu üçgene odaklanın. Dik üçgeni gördüm ben burada. Komşu 3 birim. Karşı 1, 2, 3, 4 birim. 3 bölü 4. Adam benden bunların toplamını istiyor değil mi? Evet hocam. Yani eksi 4 bölü 5 artı 3 bölü 4. Payda eşleyelim. Şurayı 4'ten, şurayı da 5'ten çarpalım. Eksi 16, 15'ten topladım. Eksi 1 mi oldu arkadaşlar? Bölü 20. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Ne diyor arkadaşlar? Sorumuzu önce bir okuyalım. Dar açılı bir üçgen iç açıları derece türünden x, y, z'ymiş. Tamam, dar açıysa arkadaşlar şöyle diyelim. Durun, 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 durun. Ben bu y'ye 60 desem. Dur, kalem alacaktım ya. Özür. Y'ye 60 desem. Şuradaki z 61, x de 59 olmaz mı? Evet. Toplamı 180. Hepsi de dar açı mı? Hepsi de arkadaşlar dar açı. Şimdi bunu bulalım. Bu ifade ne olur? Kosinüs x artı y.
X'in y'in toplamı arkadaşlar. Yani toplam hepsi 180'e verecekse. Dur, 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 dur. Toplayalım. 119. Alasana 119. Şu x artı z. X'in z'nin toplamı 120. Yani kosinüs 120. Şu da y artı z 61 mi? 121 mi olur? Kosinüs 121. Tamam. Şimdi arkadaşlar 90'a çekelim. Kendi bölgesi değil. Eksi. Bu da eksi. Bu da eksi. 90'a çekersem 29. Evet. Sinüs 29. 90'a çektim. Sinüs 30. 90'a çektim. 90'a çektim. 90'a çektim. Sinüs burası 30'du. 90'a çektik arkadaşlar. Sinüs 31 mi oldu? Evet. Heh. Şimdi ben diyorum ki kendi kendime konuşuyorum ha, yanlış anlamayın. Şu eksiler olmasaydı en büyük kim? Sinüs 31. Sonra sinüs 30, sonra sinüs 29 gelir. Ama eksiden dolayı tam tersi. Yani en büyük A. Sonra B. En küçükler de C'dir, bilginiz olsun. Hangi şıkta var? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi gençler önce burayı bir payda eşitleyelim. Yani burayı 1 artı kosan çarpacağım. Burayı da 1 eksi kosan çarpacağım. Bölgeye en son bakacağız. Hani kökün dışına çıkartırken inceleyeceğim. Bilginiz olsun. 1 artı kosan 1 eksi kosun toplamı 2 bölü 1 eksi kos kare yani sin kare. Evet, 1 eksi kos kare sin karedir arkadaşlar. Kök içinde eşittir a'ya. Tamam. Şu 2 dışarı çıkmaz zaten. Yani a eşittir kök 2 bölü. Arkadaşlar şu sin kare dışarıya mutlak değer sin diye çıkar. Tamam. Bu ikinci bölge bu sinüs artıdır. <laughs> Aynen dışarı çıkar. Yani kök 2 bölü sin. Adam benden ne istiyor? A. Yani kök 2 bölü sin bölü kotanjant. Kotanjant da kos bölü sin değil mi? Evet. Tamam. Şu sin şuradaki sini götürdü. Cevap kök 2 bölü cos x. Kök 2 bölü cos x. Payda cos x varsa bunun adı sekanttı. Yani kök 2 sekant. Var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Vay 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 vay. Şimdi x artı y'nin 90 olduğunu çok iyi biliyorum. Hocam nereden biliyorsun? Üçgenin iç açıları toplamı 180 ya. Burası eğer 90 sa x artı y 90'dır. Ben bu 3x'i silsem, yerine x artı 2x desem bir sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? Adam bizden istediği ne? Kosinüs. Şu 2x artı 2y 180'dir. Yani 180 artı x'i istiyor. Doğru mudur? Hocam 180'e x ekledik. Daha ben bu oranları yazmamışım ha, yanlış anlamayın. Üçüncü bölge bu. Üçüncü bölgede kosinüs nedir arkadaşlar? Dur silgimizi alayım. Direkt hemen eşitini direkt hemen yazayım.
Üçüncü bölge kosinüs eksidir. 180'de isim değişmez. Eksi cos x'i istiyor bizden. Kosinüs x'imiz 1 bölü 4 değil mi? O zaman cevap eksi 1 bölü 4'tür. Soru bitmiştir. <laughs> Nasıl? Müthiş. Haydi. Şimdi f'in içine pi bölü 3 demek 60 demek. Yani 60 olmasını istiyor. Şuranın 270 olduğunu çok iyi biliyorum. Evet. O zaman şu x yerine kusura bakmayın da 330 yazmamız lazım. Evet, yani x yerine 330 yazmamı istiyor ki f60'ı bulayım. X yerine ne yazıyorduk? 330 yazıyorduk. Bu pi'nin de 180 olduğunu çok iyi biliyorum. 180'den 330 çıktı. Eksi 150 mi? Yani sekanta 1 bölü kosinüstür. 1 bölü kosinüs eksi 150. Kosinüs içindeki eksiği ne yapardı? Ham yapardı. Yani yutardı. Tamam. Yani bitti. Buyurun arkadaşlar. 1 bölü kosinüs 150 demek kendi bölgesi değil. Eksi kosinüs 30 demektir. 180'e çektim. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2 eksi var. Eksi kök 3 bölü 2 ters çevirip çarptım. Eksi 2 bölü kök 3. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi pi 180 isim değişmez. Onu çok iyi biliyorum. 180'e 10 ekledik 190. 3. bölge. 3. bölgede sinüsün ne işi var? Eksi isim de değişmez. Eksi sinüs x bu. 4. bölge bu. Kosinüsün bölgesi. İsim değişmez. İsim değişmez. Cos x. Yani cevap eksi sin x eksi cos x'i benden istiyor. Eksi sin x eksi cos x'i istiyor. Tanjant x'imiz madem 3 bölü 4, üçgenimizi çizelim. Hocam tanjant karşı komşu, o zaman burası da 5 olur. Yani eksi sinüs 3 bölü 5. Eksi kosinüs de 4 bölü 5. Topladım eksi 7 bölü 5. Var mı şıklarda eksi 7 bölü 5? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Şu x'in 3. bölge diyor ama en son biz buna bakalım. Yani şu işaretleri kullanırken biz buna bakalım. Tamam. Yani bununla ilk başta bizim bir işimiz yok. Yani burada kafanızı karıştırmayın. Şimdi arkadaşlar pi bölü 2 90 isim değişecek. Çok iyi biliyorum. 90'a bakın üst tarafa takılmayın. Üst taraf sadece en sonda. Hani mesela bu kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs de eksidir, kosinüs de eksidir. Çarpımları artı olur. Zaten bakın şıklarda hepsi artı. Yani tamam. Ya orayı sorun etmeyin. Biz ona en son bakıyoruz. Yoksa başka bir esprisi yok oranın. Heh, en son. Şurayı bulurken bölgesine göre eksi veya artı bakacağız. Pi bölü 2 90. %100 isim değişir. 90'a bir açı ekleyince ikinci bölgeye düşer. Ama hocam üstte hayır, ona takılmayın. Bakın oraya takılmayın.
Oraya takılırsanız işler <laughs> Arap saçına döner. Hiç oraya takılmayın. Sanki yokmuş gibi düşünün. Hadi bakın sonucu yine aynı şekilde bulacağım. İsim değişir. Kendi bölgesi değil. Şu eksi kotanjant x'tir. Artı 2 bölü eksi 5 eşittir. 1 bölü kendi bölgesidir. İsim değişmez. Kotanjant x'tir artı 2. Evet. Var mı bir sıkıntı? 2 artı kot x, 2 eksi kot x. Yani 4 eksi kot x'in karesi eşittir eksi 5'ten. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atalım. 9 özür. Eksi 5'i bu tarafa atınca 9 olur. 9 eşittir kot x'in karesi. Kök içine alalım. Hah, şimdi bundan sonra işte. Bu ne? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kotanjant artıdır tabii ki. Yani kot x'im 3 olur. Üçgen çizelim. Soru bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Kotanjant komşuya karşı şurası da kök 10 mu olur? Tamam. Şimdi adam bizden ne istiyordu? Sin x çarpı cos x istiyordu. Sin x'im 1 bölü kök 10 ama eksi 1 bölü kök 10. Niye? Üçüncü bölge olduğu için. Kotanjantım da 3 bölü kök 10 ama eksi 3 bölü kök 10. Çarptınız arkadaşlar. Çarpın bana bunları. Çarpın. 3 bölü 10. Var mı şıklarda 3 bölü 10? Var mı? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Bu kadar. İşi zorlaştırmayın. Tamam. X artı y şuranın 30 olduğunu biliyorum. Tamam, 30 sa ben bu 4x'i silip yerine, bakın 4x'i silip yerine x artı 3x yazsam bir sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? Yani sinüs. Sinüs, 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 sinüs. Evet, evet, evet. Sinüs parantez içerisinde şu 3x'ten dur, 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 dur. Kırmızı kalem alayım daha hoş olur. Dur, kırmızı kalem alacaktım. Evet. Şu 3x'ten 3y'nin toplamı. Hani x artı y 30 diye o zaman 90 olur. Artı bir tane x fazlam var. <coughs> Eşittir 3 bölü kök 10. Şimdi kendi bölgesi bu. İkinci bölge. İsim değişir. Yani cos x'im 3 bölü kök 10. Tamam. Adam tanjant x istiyor. Üçgen çizer misiniz? Hı. Cos x'im 3'e kök 10. Şurası 1 olur. Adam tanjantı istiyor. 1 bölü 3 soru bitmiştir. Tamam. Bak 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 bak. Çembere teğet geçiyorsa şu değdiği noktanın ismi sekant alfadır. Yani alfa oldu. X dedim ben. X diye okudum da <laughs> alfa olduğu için sekant alfadır. Şurası da kosekanttır. Biliyorsunuz. Konu anlatım videomu izleyebilirsiniz. Hocam adam benden ne istiyor? Alan istiyor. Tamam, alan demek şurasında bir birim olduğunu biliyorum. Taban çarpı yükseklik. A. Yüksekliğimiz şurası da arkadaşlar sin alfa değil mi? Evet hocam. Tamam. Tabanımız kaç birim? Bak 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 bak. Yani tabanımız şurası. Alan istiyor ya. Taban sekant x eksi 1.
Çarpı yüksekliğimiz şurası. Yani sin alfa. Bölü 2 sana alanı verir. Var mı böyle bir şey şıklarda? Adana. Soru bitmiştir. Tamam. Hangileri doğrudur diyor. Gençler buraya takılmayın. Ya tamam, buraya takılmayın. Yani önceki sorularda da size söyledim. Çünkü buraya takılırsanız ayvayı yersiniz. Tamam. Şimdi pi bölü 2'ye biz bu bölgeleri şu dönüşümlerde fazla kullanmıyoruz. En son mesela sinüs x'i istiyor. Hocam bölgesine göre artı mı eksi mi ona hesap yapmak için kullanıyoruz. Bakın yine aynı sonuç çıkacak. Pi bölü 2 90 olduğunu biliyorum. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. 90'a bir açı ekleyince ikinci bölgeye düşer. Ama hocam üstte hayır, bak oraya takılma. Oraya takılmayın. En son adam mesela diyor ya kosinüsün karesi kök içinde. Bu dışarı mutlak değer diye çıkar. Sadece orada kullanıyoruz. Bir de kosinüs x işte 3 bölü 5. Hocam ikinci bölgede negatiftir. Orada kullanıyoruz. Başka bir yerde kullandığım yok. Tamam. Çünkü oraya takılırsanız işler Arap saçına döner. Bakın yine aynı sonuç çıkacak. Merak etmeyin. Tamam. Ben dinleyin. Hocam burası kendi bölgesi. İsim değiştir. Aferin, doğru. Bakın. Doğru. Geldik buraya. Şu pi 180 isim değişmez. Pi'ye bir açı ekleyince üçüncü bölge kendi bölgesi. Bu niye eksi kardeşim? Yanlış. Geldik buraya. Şu 270 isim değişir. Bakın kosinüs sinüs olmuş. 270'ten bir açı çıktı. Bu kaçıncı bölge arkadaşlar? Üçüncü bölge. İsim değiştir. Eksi sin alfa. Doğru. Hangileri doğrudur? 1 3 doğrudur. Soru bitmiştir. Tamam bu. Bakın aynı şey çıktı. Sen eğer bölgeyi karıştırırsan bu sefer sağ tarafta düşünmek zorundasın. Düşünmeyin. Tamam. Bakın aynı şey çıktı. Arkadaşlar basit düşünün. Sinüs 10'a k demiş. Tanjant 170'i istiyor. Arkadaşlar tanjant 170 demek eksi tanjant 10 demek değil midir? Evet hocam. Evet. 180'e tamamladım. Kendi bölgesi değil. Tamam. Üçgen çizelim arkadaşlar. A buyurun. Üçgeni çizdim. Hah. Şurası 90. Şurası da 10. Sinüs 10 k bölü 1'di zaten. Hani k demiş ama k bölü 1. Yani şurası 1. Şurası k. Şurası 1. Karşı bölü hipotenüsten. Şurası 1 eksi k kare kök içinde. Adam ne istiyor? Eksi tanjant 10'u istiyor. Yani karşı bölü komşudan k bölü kök içinde ama eksilisi. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
Ne diyor sorumuz arkadaşlar? Diyor ki yarıçapı 3 birimmiş. Tamam, sorun değil. A ve B noktalar çember üzerindeymiş. Tamam. AB. Şu AB. Şu yayın uzunluğundan bahsediyor. Birim pi bölü 2 birimmiş. Arkadaşlar bana bunun çevresini bulur musunuz? Bunun çevresi arkadaşlar 2 pi r'den yani 6 pi. Tamam. Bu yayın uzunluğunu bulur musunuz? Hocam tabii ki bulurum. Bu yayın uzunluğu arkadaşlar pi bölü 2'ymiş. Öyle diyor. Bakın pi bölü 2. O zaman yayın uzunluğu 6 pi çarpı x bölü 360 değil mi? A eşittir 2 pi'ye. Çünkü tamamı 360 ya. Şurası x'lik açıyı gösterdiği yerde pi bölü 2'ymiş. Eşittir pi bölü 2'ye. Bana buradaki x açısını da çok rahatlıkla bulursunuz. Hocam pi pi'yi götürdü. Doğrudur. 6'ya böldüm, 6'ya böldüm. 60. İçler dışlar çarpımı yaptım. X'i kaç bulduk? X'i 30 buldum. Aa, şurası 30 dereceymiş. X açısı kaç derecedir? Tabii ki 30 derecedir. Soru bitmiştir. Tamam.